Merhaba canım, hoş geldin, sefalar getirdin. Önce bir çayını kahveni al ve şöyle otur. Çünkü ben konuşmayı çok severim. Ben Zeynep, 3 çocuk annesiyim. 13 yıl boyunca çalışmış, koşturmuş, sabahın köründe evden çıkmış, yorgun argın dönmüş bir anneyim. Şimdi ev hanımıyım. Ama şunu en baştan söyleyeyim. Ev hanımı olmak, evde oturmak değilmiş. Onu çok net öğrendim. Bu kanalda tam olarak bunu anlatıyor zaten. Burada süslü cümleler yok. Her şey dört dörtlük değil. Ben hiç yorulmuyorum diyen anneler de yok. Bu zaten nirvana. Burada biz varız. Yorgun ama güçlü. Şikayet ederken bile şükretmeyi bilen, bazen dağılan ama yine de toparlanan kadınlar. Ben alışveriş yapmayı severim. Marka marka gezmekten değil. Pazarı, marketi, indirim kovalamayı, bu da iş görür demeyi severim. Bazen çocuklarla markete gidip anne bunu da alalım cümlesiyle savaş veririz. Bazen kendime bir şey alırken vicdan yaparım. Bazen de hak ettim ya der çıkarım. Yemek yapmayı severim ama her gün şef modunda değilim. Bazen tencere kaynar, bazen yemek tutmaz, bazen herkes beğenir, bazen biri mutlaka burun kıvırır. İşte o anlarda bu kanalda olacak. Gerçek mutfak, gerçek sofra, gerçek anne. Gezmeyi severim ama öyle lüks tatil takıntım yoktur. Belki bir park, bir yol kenarı çayı, akşam bir park gezisi olabilir. <laughs> Bana iyi gelir. Çocuklarla gezmenin de ayrı bir yorgunluğu var tabii ki. Ayrı bir güzelliği var. Bir yere gitmek bizim için evden çıkmamız 2 saat, dönmemiz 5 saat. Ama anı kalıyor, o da bize yetiyor. Bu kanalda bol bol dertleşeceğiz. Ben de böyleyim diyeceğin konular olacak. Bazen annelik, bazen eşlik, bazen evlilik, bazen hayat. Yani sana dair, bana dair olan ne varsa hepsi burada olacak. Bazen de içimizi dökeceğiz. Dertleşeceğiz, sohbet edeceğiz ve motive olacağız. Ben çok konuşurum. Böyle susup içine atanlardan değilim. Anlatınca rahatlayanlardanım. O yüzden bu kanal biraz sohbet, biraz muhabbet, biraz da gel seninle içimi dökeyim kanalı olacak. Yeni serüvenleri severim. Korksam da denerim. Yanılsam da kalkarım. Bu YouTube kanalı da benim için yeni bir serüven. Kameraya alışmak, kendimi anlatmak, acaba olur mu demek ama yine de başlamak. Burada mükemmel anne olma iddiam yok. Ama gerçek anne olma niyetim var. Bazen bağıran, bazen sarılan, bazen yeter artık deyip çıkıp gidesi gelen ama sonra dönüp çocuğunun üstünü örten bir anneyim. Eğer sen de alışveriş videolarını seviyorsan, yemek, mutfak, günlük hayat hoşuna gidiyorsa, gezerken çekilmiş hayatın içinden videolar istiyorsan Beni takip et. Bazen sadece birinin konuşmasına ihtiyaç duyuyorsan doğru yerdesin. Burası gösteriş yeri değil. Burası içtenlik yeri. Kendin gibi olabileceğin bir yer. Ben buradayım. Anlatmaya, paylaşmaya, dertleşmeye hazırım. Sen de buradaysan hoş geldin. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Kızımın isteği üzerine abone olursan sevinirim. Yorum yazarsan daha da sevinirim. Ben de böyleyim zaten dersen tamamdır. Bu kanal bizim kanalımız. Hadi başlayalım. Hoş geldiniz.